Meyve toplamak için ne güzel bir gün. Frank, iyi misin? Ah hayır, kötülüğe dönüştü. Dikkat et. Biri yardım etsin. Kötü Frank her yere slime fırlatıyor. Onları rahat bırak kötü Frank. Oh hayır, ben slime'dan bir küpe sıkıştı. Benim yardımına ihtiyacı var. Dönüşüm zamanı. Kurtarmaya süper itfaiye. Ben artık özgür. Şimdi Frank'i bulalım. Orada daha çok slime var. Berry'nin de yardıma ihtiyacı var. İyi iş süper kamyon ama yine de Frank'i bulmamız gerek. Oh hayır, Chili de balçıkta kalmış. Ona yardım edebilir misin? Frank herkesi balçık küplerine tıkıyor. Onu durdurmalısın. İşte burada. Sunny, orada bekle. Yardım yolda. Sunny, labirente gir. Belki saklanabilirsin. Kötü Frank'in kafası karıştı. Umalım da Sunny'yi bulamasın. Sunny, dikkat et. Slime mermilerine dikkat et. Orada dur Sunny. Oh hayır, biri yardım etsin. Süper kamyon, çabuk yardım et. Bu kadar slime yeter kötü Frank. Dikkat et süper kamyon. Harika bir su savunması. Ama çok fazla var. Uzak dursan iyi olur. Çabuk. O seni de bir sümüksü küpüne koymadan önce bir şeyler yap. Ah evet, iyi fikir. ST3000'in zamanı geldi.
Uh-huh.
Telekinetik ışın kafa karıştırır. Vazgeçme zamanı geldi kötü Frank. Hazır mısın süper kamyon? Şimdi. Al bakalım kötü Frank. Seni geri almak güzeldi Frank. Hepsini temizlemekle iyi iş çıkarttınız. Oho, herkes çok ürkütücü görünüyor. Beni çok korkuttunuz bebekler. O neydi? Keri, iyi misin? Keri çok garip davranıyor. Burada neler oluyor? Doktor Zig arabalara büyü yaptı ve şeker çalmalarını sağlıyor. Sanırım dönüşmenin zamanı geldi süper kamyon. Sihirbaz kamyonu kurtarmaya. Ama Doktor Zig nerede? Bu ses de ne? Belki Etna ve Dane'i normale döndürebilirsin sihirli kamyon. Oh hayır, işe yaramıyor. Şimdi ne yapacaksın? Bir fikrin var sanırım. Bir şeker sepeti. Bu onların dikkatini dağıtacak. Bu işe yaradı. Aferin sihirli kamyon. Sanırım bir şeylerin peşindesiniz bebekler. Bu ona iyi bir korku vermeli. Geriye neler oluyor? Oh, hayır, Geri de Doktor Zig'in büyüsü altında. Biri yardım etsin. Süper kamyon, bir şeyler yap.
İyi fikir. Doktor Zik silahıyla geri döndü. Daha fazla arabayı zombiye çevirdi. Muhtemelen en iyisi o silahı Doktor Zik'ten almak. Ah hayır. Şimdi ona ulaşamayacaksın. Başka bir plan düşünmek zorundasın. Harika fikir Süper Kamyon. Artık Doktor Zik'e ulaşabileceksin. Dikkat et. Herkesi normale döndürme zamanı. Ama ST3000'i kullanman gerekecek. Vay, bu bir zombi aşı tabancası. Zombileri iyileştireceksin değil mi? Hazırlanın. Şimdi. İşe yarıyor. Ama iyileştirmen gereken bir sürü zombi araba var. İşte oldu. Doktor Zik nerede? Mutlu Cadılar Bayramı. <laughs>
Ormanda gezi için ne kadar da güzel bir gün. Vay canına. O da neydi? Haklısın Matilda. Eminim bir şey olmamıştır. Bu bir kaplan. Hemen arkanızda. Koş Matilda, koş! Süper Kamyon, Matilda'nın yardımına ihtiyacı var. Bir kaplan onu kovalıyor. Olamaz. Seni buldu Süper Kamyon. Kendini koru. Oh, tehlikeli değilmiş. Sadece oynamak istiyormuş. Gel Matilda, minik kaplan çok sevecen. Gördün mü? Gördün mü Matilda? Ondan korkman için hiçbir sebep yok. Olamaz. Minik kaplan yola çıktı. Eğer şimdi bir araba gelirse sorun çıkabilir.
Süper kamyon haklı minik kaplan. Yolda oynamamalısın. Bu çok tehlikeli. Belki de şehir minik kaplan için uygun bir yer değildir. Çocuklar, onu ait olduğu yere götürmelisiniz. Çocuklar, minik kaplan dönüşte farklı bir yöne gitti. Eyvah, başı belaya girmeden önce onu bulmalısınız. Onu bulmak için iyi bir dedektife ihtiyacımız var sanırım. Değil mi Süper Kamyon? Harika bir fikir Süper Kamyon. Davadaki en iyi dedektiflerimizle eminim ki minik kaplan göz açıp kapayıncaya kadar bulunacak. Bir şey mi buldun Süper Kamyon? Bu minik kaplanın ayak izleri. İzleri takip ederseniz eminim ki onu bulursunuz. Demek minik kaplan inşaat alanına gelmiş, he? Matilda bir şey gördü. Olamaz. Minik kaplan şu binanın tepesinde. Koş Matilda, minik kaplan tehlikede. Hadi, neredeyse vardın. Olamaz, düşecek. Süper kamyon, minik kaplan yaralanacak. Yardımına ihtiyacı var. Eyvah, yatak doğru pozisyonda değil. Minik kaplan onun üzerine düşemeyecek. Aferin süper kamyon. Artık minik kaplan güvende. Ve şimdi de zıplayarak eğleniyor. Ne kadar da yaramaz bir kaplan. Sanırım minik kaplanın eve gitme vakti geldi. Değil mi çocuklar? Oo, görüyorum ki küçük dostumuzu çok sevmişsin Matilda. Gelip istediğiniz zaman dostumuzu ziyaret edebilirsiniz çocuklar. Hoşça kal minik kaplan. Sonra görüşürüz.
Merhaba Kerry, labirenti Cadılar Bayramı için hazırladın mı? Jerry de burada. Mısır tarlasında. Jerry nerede? Jerry'yi bulmalısın.
Sorun ne? Oh hayır, bu bir hayalet. Süper kamyon, bir problemimiz var. Mısır tarlasında bir hayalet var. Kerry ve Jerry hayaletle içeride kaldı. Dönüşüm zamanı süper kamyon. Süper polis kamyonu hayaleti durdurmak için burada. Siren hayaleti korkutacak. Kerry ve Jerry'yi de kendimize doğru çekeceğiz. Hayalet senin peşinde. Koş! Kerry, sirene doğru koşun. Süper kamyon burada. Seni hayaletten kurtardı. Hayalet neredeyse Kerry'i yakalayacaktı. Hayalet ortadan kayboldu. Önce seni dışarı çıkaralım. Endişelenme. Süper kamyon Jerry için geri gelecek. Hayalet sizi içeride tutmaya çalışıyor. Başka bir çıkış bulmalısın. Hayalet onu seni korkutmak için koydu. Hangi taraf? Bu Jerry'nin lastiklerinden olmalı. Takip edelim. Çıkış yolu yok. Neydi o? Aa, başka bir çamur izi daha var. Şimdi ne yapacaksın? Arkanda. İşte burada. Bence bu hayaleti ST3000 ile durdurma zamanı geldi. Bir hayalet izi mi? İnanılmaz. Burada kal Kerry. Süper kamyon her şeyi halleder. Süper kamyon, hayalet arkanda. Dur.
Jerry nerede? Jerry? Bir hayalet gibi mi giyindin? Şakan hiç komik değildi. Kerry'e bir özür borçlusun. Özürler kabul edildi. Ancak şakalar bu kadar ileri gitmemeli.
Aha.
Bu başka bir şaka mı Jerry? <laughs> Mutlu ürkütücü Cadılar Bayramı. Merhaba Süper Kamyon. Şantiyede ne yapıyorsun? Anladım. Takım meşgul ve sen onlara yardım ediyorsun. Oh hayır, bu bir deprem. Dan, çimento havuzu hemen arkanda. Sunny, tüpler üzerine düşüyor. Sıkıştın süper kamyon. Dönüşüm zamanı. Süper matkap. Bu tuğlalardan kurtularak başlayalım. İyi iş süper kamyon. Artık arkadaşlarına yardım edebilirsin. Bebek Sunny ile başlayalım.
Aha.
Sunny tüpler ve duvar arasında sıkıştı. Merak etme Sunny. Süper kamyon seni buradan çıkaracak. Sorun ne süper kamyon? Matkabın o boruları kıramıyor değil mi? Ne yapacaksın?
Hmm. Aha.
Duvarı bütün olarak kıracaksın.
Ha.
Sunny şimdi delikten geçebilir.
Aha.
Pekala, Dane'i çimentodan çıkartma zamanı. Dane çimentoya sıkışmış. Çimento kuru ve Dane hareket edemiyor. Onu oradan çıkartabilecek bir fikrin var mı? Matkabınla çimentoyu mu kıracaksın? Dane, hareket edebilir misin? Harika! Artık sen de özgürsün Dane. Sadece Billy kaldı. Ama oraya nasıl ulaşacaksın? Başka bir dönüşüm zamanı süper kamyon.
Bir helikopter. Billy'e hızlı bir şekilde ulaşabilirsin. Billy'nin lastiği patlamış. İşe yarıyor. Oh hayır, çatı çökecek. Billy'yi indirmenin bir yolu olmalı. Rampada enkaz var. Zamanında kaldırmanın bir yolu yok. ST3000'i kullanma zamanı. Paraşüt seni güvenli bir şekilde yere indirecektir. Oh hayır, Billy yükseklikten korkuyor. Çatıda kalmak tehlikeli Billy. Hayır, çatı çöküyor. İyi misin Billy? Güvenli bir iniş oldu. Bu pisliği temizleme zamanı. Harika ekip çalışması çocuklar.